Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben birazcık hastayım. Umarım ki daha da ileri gitmez. Yolun başındayken geri dönebiliriz. İnşallah iyileşiriz yani. Kış ayları geldi malum, hastalık falan. Olacak ya, illaki olacak yani, ister istemez. Başımıza gelecek. Neyse çok uzatmayalım. Direkt konuya giriş yapayım. Bugün Vikings klanında iki tane klan savaşı yapacağım. Bir tane Türk rakiple eşleştik. Ayışım klanıyla. Bu arada klana alım yapıyoruz. Hemen şöyle klanı da göstermiş olayım. Klana alım yapıyoruz. Şu anda 36 kişi olduk. 14 kişilik, 15 kişilik açığımız var. Katılmak isterseniz belediye 18'ler klana istek atabilirsiniz. Açıklamaya da hani Parox'tan geldim veya YouTube'dan geldim yazarsanız klana alımınız gerçekleşir. Bizimle beraber oynamak isterseniz klana istek atabilirsiniz. Belediye 18 alıyoruz şu anda. Max'a yakın. Öyle o arkadaşlar istek atabilirler. Evet, gördüğünüz gibi klan link açıklama kısmında var zaten. Oraya yazabilirsiniz veya direkt tıklayıp gelebilirsiniz demiş olalım. Evet, hemen şöyle rakibi göstereyim. 21'de 43 güzel. 17'de 38'de biz atmışız. Elimize kolumuza sağlık. Ben de Ejder 1. ordusu basılı. 1 numara ve 3 numaraya gözlülük yapacağım. Onlara saldırmayı planlıyorum. Efsanede çok üçlediğim bir düzen olduğu için burayı üçlerim diye düşünüyorum açıkçası. Klan kalesi dışarıda ama orada tuzak çıkartma ihtimali olduğu için Sinsi Goblin'i almayacağım. Aynen. Sinsi Goblin'i almayacağım. Direkt şampiyonu şu uzak noktadan bir yerden atacağım klan kalesine dokunmadan. Tam şu büyücünün önü. Değil mi? Tam şu büyücünün önünden bırakabiliyoruz. Bayağı güzel bir nokta. Belki monolite kadar gider temizlik yapar şampiyon. Orduyu da sağdan başlatacağız. Belediyede zaten görünmezlik var. Alt tarafa doğru bir devok basarak güzel bir değer alırız diye planlıyorum. Şimdilik amacımız bu şekilde. Umarım ki gerçekleştirebiliriz planlarımızı. Evet, şunu bir uçan kışlaya çevirdim. Depremi nasıl atalım? Monolite atsak inşaatçı kulübesi yok sanırım gördüğüm kadarıyla. Güzel. Ama monolite hadi atalım ya şöyle. Şöyle şampiyon da seriden bastım. Evet, monolite kadar sekti. Süper büyücü kulesi de vurmadı bak bu arada. Onu çok planlayarak yapmadım ama iyi oldu yani hasar vermemesi. Umarım monolite alırsın diyorum ve ben de şuradan bir devok basıyorum. Görünmezlik çok güzel, işte bu aktif oldu. Şimdi amacımız burayı tamamen temizlemek. Monolite neden gitmedin ki şampiyon? Aa, harbi monolite neden gitmedi o? İlginç, acayip. Saldırıya başladık. Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle. Bir tane de oraya harcayacağız mecbur. Çünkü çok hızlı eritiyorlar o totemi. Maalesef. Yine de oradan rahat çıkıyoruz ya. Şöyle bir, şöyle bir yapalım. Şöyle. Maalesef kelle avcılarını bir tık erken kullanmak durumundayım. Yoksa biraz problem çıkartacak hocam. Değil mi? Bize problem çıkartırdı. Lan kraliçeyi ah yukarıda görsem var ya onu takip ederdim de. Geç fark ettim maalesef. Neyse, yapacak bir şey yok. Gardiyanı falan da düştü. Şimdi dikkat etmemiz gereken şuradaki hava soğumaları, bir de içeride tekli cehennem var bir adet. O yani ona dikkat etmem gerekiyor. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Yeteneği hala elimde Minyon Prens'in. Onu da bayağı bir beklettik. Bence bekletmemiz de lazım. Lazımdı yani. Prens hadi koçum. Kes o şampiyonu. İşte şimdi burada şeye takıldığımız nokta hocam. Buz golemine takıldığımız nokta. Çok hasar yedi ya bizim ejder binicileri. Ateş neydi? Ateş ruhları. Aynen. Çok hasar vurdular. Maalesef. Buradan 3 gelir mi? Gelme ihtimali var. Ancak bizim prens artık bir içeriye bir yere bir dönse de hani icraatını görsek ya. Gerçekten rezil etti bizi ya. Yani gerçekten rezil etti. Şimdi içerideki tekliği bir tane şey atıp kurtarabiliyorum. Totem sanırım. Dev dev kurtarabiliyorum. Şöyle yapayım, şöyle yapayım. Yetiştim mi? Galiba yetiştim. Görünmez aktif ol. Oy, tekli dışarıda kaldı. Şuna bir tane daha yolladım. Tekliyi kes. Kes oğlum. Vur bir tane daha. Monolit düşmüş ama. Evet. Minyonların gücü yetecek mi işte? Öyle bir problem var. Bizim şey maalesef güdümlü yedi. Bak önünde minyonlar var mesela. Nasıl benim şeyim güdümlüyor abi? Üçledim galiba da yani <laughs> elimizde. Üçledik mi lan bir dakika. Onun canı fulldür. Tabii ki. 99 olmasın. Olmaz. Alır ya, dev dev alır. Ya işte kalenin önünde tuzak çıkmayacağını bilsem hani oradan sinsi goblin atar direkt kaleyi egale ederdik. Ne buz golemiyle ne fırınla uğraşmazdık ama iyi. Devin canı da güzel. Ölmez ya. Ölmez ölmez. İyi. Zar zor 3 aldık. <laughs> Bu nedir ya? <laughs> Gerçekten zorladı. İyi güzel. Hemen şöyle isteği dolduralım tekrar ve 3 numaraya bakalım. Bu da efsane üçlediğim düzenlerden, bunu da alırım diye düşünüyorum açıkçası. Umarım ki öyle olur. Şampiyonu genellikle şu atışların arkasından gönderip orayı temizletiyorum. Yani depremi şu 4 savunmaya atıyorum. Güzel bir temizlik yapılıyor. Yani Klan Kalesi'ne yine buz golemi falan çıkar. Uçan kışla kraliçeyi şu alttan atalım ya bence. Köşeden atardım ama köşede biraz telef olabilirler. Güvenemedim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Girdik hocam. Hadi bakalım. Şöyle deprem. Artı direkt bastık şampiyonu. Tamam. Kes onu. Güzel. Tamam. Hiç problem yok. Ateş atarak döneceksin şimdi. Harika. Gerçekten güzel gitti. Hakkını yemeyelim. Ve ben de şuradan bir de ok basarsam umarım güzel gider. İki tane hava savunmasında kesmeyi başardık. İyi oldu gerçekten. Şöyle bir yapalım. Ardından kahramanları da yolladım. Tamam. Hocam sen hiç vurma mümkünse hani. Seninden hiç hasar yememiş olalım biz. Ben nereyi kapatayım acaba ya?
Ya neden dışarı mesela şey koyuyorsun ki ya? Şurayı kapatacağım. Koruyucu. Bizim prens yine Allah'a emanet gitti aşağı aşağı. Ulan neyse. Prensi orada kesebilsek iyiydi ama kesemedik değil mi? Muhtemelen kesemedik, evet. Ya oğlum. Bak doğru gitse var ya 3 burası mesela. Doğru gitse 3 ama doğru gitmiyor. İnat ediyor, gitmiyor yani hocam. Neyse dön artık da şurada bir yerde bir yeteneğini basalım be. Böyle bastım ya. Çok da beklemedim. Bekleyemedim ya. Daha ne kadar bekleyeyim ki, değil mi? Hadi bakalım. 4 tane kaldı elimizde. Bir monolit var. Bize problem çıkartabilecek. Umarım onu da bir şekilde gale edeceğiz ya. Umarım. Hocam şöyle atalım. Sırf krala takılmasın diye bir tık şeyi atıyorum yani. <gasps> Güdümlü yedik, ölmedik. 3. Tamam, 3-3. Korkmaya gerek yok. Sıfır sıkıntı. Temiz 3. Rahat 3. Rahat olmadı gerçi, yalan söylemeyeyim. <laughs> Ya yine fena değildi. Minyon Prens aşağı gitmese, orduyla beraber yukarı gitse, yeteneğini erken bassam hani ejder binici bile kaybetmeyebilirdik belki. Güzel gitti çünkü saldırı diye düşünüyorum. Evet. Güzel 2 tane 3 yıldız aldık. Hemen şöyle. 2 numarada kimin? Lord'un saldırısı varmış. Ona bir bakalım. O ne saldırısı yapmış? Oo. Bir tane deprem almış orduya. Bir tane eklemiş. Meteor golem spam yapmış. Şampiyon erkenden bırakmış. Yeteneğini basmamış ama girişte. Destayı da aldıktan sonra basmış. Tamam. Bir tane meteor golemi kullanmış. Depremi de aslında şey için aldı. Tomruk Atar için almış muhtemelen. Mantıklı bu arada ya. Ben genelde şampiyon temizliği için kullandığımdan aklımda öyle kaldı bir an ama. Tamam. Güzel yürümüş. Şampiyon güzel yürümüş. Hızlı bir şekilde kraliçeyi de bastı. Şifacıları kaydı gitti birazcık ama sıkıntı yok. Koridoru kestiği sürece bize yeterli hocam. İçeride de intikam kulesi var. Sarmaşığı bekliyor. Monolit'e doğru attı. Güzel attı bu arada. Evet, kaleden de yetiler falan çıktı. Onlar belediye alır mı? İnşallah alırlar. Gardiyanı kestiler güzel bir şekilde. 3 tane yeti var. Aynen. 18 kere 3 54. 54 kapasite, evet. Ya da 2 mi vardı yoksa emin değilim. Biraz yeti vardı işte yani 2 ya da 3 tane. Güzel bir değer aldı kesinlikle. İç kısımda yine monolit bekliyor. Canlandırma 2 totem. Bir tanesini de kullandık şimdi. Bir totemimiz kaldı. Bence koruyucunun ölmesine aynen müsaade etmesi lazımdı. Etti zaten. Kral da patladı, aşağıyı birazcık temizledi. Şampiyonu kaldıracak mı? Kaldırdı şu anda. İkisinin arasına attı. Çok güzel attı bu arada gerçekten totemi ve şampiyon, kraliçe, kral, ardından da meteor golemleri geldi ve saldırıyı 3 yıldıza ulaştırdı güzel bir şekilde. Eline sağlık. Evet, eline koluna sağlık. 4 numaraya bakalım şöyle. Buraya da Yasin Burak saldırmış. Orman binici yapmış. Çift sarmaşık bir de. Bunu var ya bayağıdır görmüyorduk. Meraklandım.
Ha, alev topuymuş, çok pardon. Yürüyüş değil, alev topuymuş ha. Koruyucu yürüyüş, hani şampiyon yürüyüşü değil de koruyucu yürüyüş olarak yapmış. Peki. Evet, Valkürler orada iyi geldi. Ama bunlar koruyucuyu tamam kaydırmıyor. Koruyucunu hani çekmek için kaç kapasite ya? 20 kapasite mi? 25 kapasite mi ne gerekiyor? Abi sarmaşıkları bunun için almış adam ya. <laughs> Vallahi güzel gitti. Kesinlikle güzel gitti alev topu. Oraya kaç görünmezlik atardı? 2. Alt tarafı da muhtemelen 3 atardı. Yani kâra geçti diyebilirim ya. Sanırım kâra geçti yani, evet. Ordu da bence güzel bir koridordan ilerliyor şu anda. Belediye binasının orada kahramanları falan da hızlı hızlı kesiyoruz. Güzel. Gayet güzel. Bir tane saldırı var. Bizdense canlı izleriz şimdi. Şampiyon da güzel bir noktaya girmiş bu arada. Vallahi helal. Eline koluna sağlık. Oo, görünmezlik ince geldi. Monolith'i şey yapacak şekilde attı. Açıkta bırakacak şekilde. Şampiyonda da birinci kuklası varmış. O da temizliğe binicilerle devam ediyor. Bu binici kuklası da bufflandı, bilmeyenler varsa. Birinci seviyesi 11'den 13 oldu diye hatırlıyorum. Eğer ki yanlış hatırlamıyorsam. Bufflandı. Güzel bir şey oldu yani. Tabii şampiyonda daha güzel ekipmanlar varken binici kuklasına bakmıyoruz ama kullanmak isteyen varsa kesinlikle deneyebilir yani. Güzel işler çıkartıyor. Evet, saldırı bizdenmiş. Atabey saldırıyormuş. Şöyle bir izleyelim. Alev atıcılı bir ejder yapmış ama sanırım saldırısı patlamış ya. İstediği gibi gitmemiş yani. Bir dakika ya. Bir şey saldırmış. Kahraman koruyucu da karada yani, havada da değil. Ejderleri ayrı, bir de kahramanları ayrı göndermiş. Onun yerine yani bence kahramanları kral kraliçeye ayrı gönderip koruyucuyla orduyu gönderse iyi olurmuş. Bilmiyorum, çok şey girmiş ya. Kötü girmiş gibi. Sağlık olsun. Eline sağlık. Alev topu falan ne alaka onu da anlamadım. Değişik. Değişik bir orduyla saldırı yapmış. Evet, hemen şöyle geldik. Kaçta kaldık? Şu 5 numarada da Dracarys saldırı yapmış. Ona da bakalım. Oo, efsane de yine kullanılan düzenlerden. Alt taraftan şampiyonla beraber hızlıca başlangıç yapmış. Aynen öyle. Meteor Golem spam'ın taktiği bu hocam ya. Hızlıca şampiyon. Ama şampiyonuna bir tane Meteor Golem'i bence gerekli. Kullanmış zaten burada Dracarys. Kraliçeyi kullanmadı daha. Kraliçeyi kullanmasını da bekliyorum. Sağdan mı atacak, soldan mı atacak? Yani düzen simetrik. Sağda aynısı, solda aynısı zaten. Şampiyonu erken öldürtmemek için orada yine neydi? Totem. Totem kullanmaya devam etmiş. Ama artık bence kraliçeyi geri çağırmalı yapıyormuş. Geri çağırmalı şimdi gördüm. Görünmezlik de kullansa hemen hemen aynı değer alacaktı zaten. İyi girmiş bu arada ya. Vallahi iyi yürümüş. Koridor açıldı zaten. Hızlı bir şekilde orduyu gönderdi. Tomruk atarı konumlandırdı. Belediyenin oradaki görünmezliği o tomruk atar her türlü açar. Evet, elinde iki tane totem, bir canlandırma, iki buz ve bir tane de sarmaşık bekliyor. Belki sarmaşığı solda kullanır. Oo, yetenek olarak da meşale varmış. Vay.
Meşale ve öfke. Ya sonsuz kitap bence önemli oluyor ama. Evet, sarmaşığı da solda kullandı. Ben olsam ateşleri de kapatırdım. Ama kapatmaması aslında iyi oldu. Ya meteor golemleri biraz bölündü gibi ama en azından ateşleri indirdiler, aradan çıkardılar ya, öyle diyelim. Aynen öyle diyelim. Vay be. Azim meşalesiyle fena gitmedi bence. Güzel gitti yani. Şöyle 2x'i aldım. Yanlışlıkla durdurdum az önce. Canlandırması var bir tane. Şampiyonla beraber, Anka ile beraber şampiyon temizliğe biraz devam etti. Arkada da zaten iki tane falan savunma kaldı. Çok da okçu kulesinde saymıyorum hani. Evet, eline sağlık ya bu arada. Gerçekten güzel saldırı çıkarmış. Şampiyonu totemle yürütmüş yani. O güzel olmuş bence. Ağır savunma da yoktu. Sadece monolit vardı. Monoliti de totemleri rahat bir şekilde etkisiz hale getirebiliyor. Eline sağlık. Buraya şef saldırmış. Onun da saldırısına şöyle bir bakalım. Burada da bir orman binici yapılmış. Bu sanırım belediye 16 hesabı var. Pardon 17. Belediye 17 hesapla 18-3 demiş ya adam. Vallahi helal. Üst taraftaki öfkeli taraftan şampiyon yürüyüşüne başlamış. İlk zamanlamasını da evet güzel. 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 İyi girdi tilki. 3 görünmezlik daha var. Öfkeye kadar gider mi diye bakıyorum da. Gitmesi lazım. Aa, Klan kalesi çıktı ve o yüzden gidemedi değil mi? Üzdü. Gerçekten üzdü. Koridoru kestirmemiş klan kalesi. Ama sağlık olsun. Yine de az bir değer aldı yani oradan. Hiç değer olmasındansa onu yaptı yani. Evet. Öfkeli alana gidecek gerçi değil mi? Çok da öyle kayma falan filan olmayacak. Yine öfkeli alana doğru. Ordu gidiyor. Bir tane de biz öfke bastık. Koruyucu yeteneği de geldi güzel bir noktada. Şampiyona basabiliriz belki. Çok iç kısımlara girdi çünkü. Ben öyle çok içerilerde olduğunda korkuyorum hani bir şeyler vurup öldürecek diye. İntikam kulesi fena hasar veriyor. Kraliçe umarım oradan çıkar derken buzlu intikamı atsa şifacıları yaşardı. Ama o arka kısımda belki kahramanlar hayatta kalamayabilirdi. Şey mi var? Binici kuklası varmış. Evet, binici kuklası varmış. O yüzden basmamış yeteneğine. Hani genelde mızrakla kullandıkları için. Ama eline koluna sağlık. Adam belediye 17 ile 18-3 demiş. Hem de bence sıkıntılı bir düzendi ya. Öfkeli falan olması harbi sıkıntılı bir düzendi. Eline koluna sağlık. Şöyle burada da Lord'dan saldırı varmış. Burada Yasin Burak Reis'ten varmış. Burada da Drakaris'ten varmış. Evet. Zaten savaş başlayalı çok olmadı. Yavaş yavaş rakip fullenir. Muhtemelen berabere biter. Rakip de fena gitmiyor bu arada. 23'te 47, biz 20'de 46. Biraz da avantajlı konumdayız. Evet. Videoda bu kadar olsun. Açıklamalarda klan linki var. Katılmak isterseniz istek gönderebilirsiniz dediğim gibi. Belediye 18 arkadaşlar arıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoya beğeni atmayı, kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.